Gri orada.
Oo.
Arkada. Benimkine girdi
Oley.
Oley! Kime?
benimkine.
Oo.
Top kimin?
Kaç oldu orada? Orada?
Kimin?
Benim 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 benim.
Aa Hazal. Kime? Baba.
Kendi.
Aa kaç oldu?
İki.
Vay bende.
Girdi mi?
İki. Evet iki oldu.
Ha ha ha.
Bakayım. Baban kazandı.
Baba.
Bocik, bocik
Baban kazandı.
Bak geçtim.
sen.
Pode, pode, pode sentar, pode, pode, pode.
Ya da dokunmayalım. Oo.
Aa, bırak.
Meryem kazanacak.
Oo, yavaş.
Bakalım Meryem kazanabilecek.
Oo.
Evet Meryem. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine güzel bir challenge'la Evet kura çekeceğiz ve tabakları seçeceğiz.
Karşınızdayız.
İki tabakta daha çok para var. İki tabakta daha az para var. Ona üç tane top atan kazanır.
Evet, seçin.
Evet aynen öyle.
Ben mavi istiyorum.
Yeşil. Bakayım.
Sarı.
Aa yeşil.
Mavi.
Mavi.
Yeşilde ne kadar az para var.
Herkes cebine koysun.
Gri. Ayağımda da mavi.
Yeşil, gri, sarı, mavi.
Tamam.
Başlıyorum.
Başla bakalım.
Sarı hangi renk?
Bekle topunu bekle.
Gri. Ha, gri orada.
Ha. Oo dur.
Oo bana geldi.
Tamam.
Aa.
Önemli değil. Şu an 3 olursa oyun bitiyor zaten.
Benimki şurada.
Ama bir şey söyleyeyim bak. O toplara çarpa çarpa gidiyor.
Evet.
Evet girmeme ihtimali de var.
Bekle.
Evet, çarpı çarpı.
Ay gitti.
Hayır.
Bekleyin. Bir top düşene kadar bekleyin.
Tamam bekliyoruz.
Üflemeye gerek yok zaten.
Hadi bakalım.
Bak.
Vay Meryem.
Bende sıra.
Babanda.
Ha, sonrasında bende oluyor.
Sırayla. Sırayla atıyoruz. Sırayı karıştırmıyoruz Hazal'cığım. Bakayım. Ben de.
Hayır bende. Babam.
Tamam sen de hadi.
Bilmiyorum, bilmiyorum, bilmiyorum.
Sen Meryem oluyor.
Baban oynamaya başladı.
Ya hayır.
Aa.
Hayır. Anne de sakinleşsene. Arkada benimkine girdi.
Oley.
Oley! Kime?
Benimkine girdi.
Griye mi?
Gri.
Kimde sıra?
Meryem'de. Meryem'deydi anne. Bir şey olmaz.
Aa, aa Meryem'in yerine atmış oldum.
Bir şey olmaz.
Tamam. At hadi Meryem. Üfleyeceğim mi? Üflüyorum. <gasps> Meryem mavi topu düşürdü.
E Hazal saçma
Ama üflemek de mantıklı biliyor musun? Bakalım kim kazanacak.
Oo.
Benimkine gir.
Yani top kimin?
Oo. Kaç oldu orada? Orada kaç?
Meryem'e girdi.
Orada kaç oldu?
Yes be bana girdi.
Burada bir, burada bir, burada bir.
Tamam.
Baba senin de hiç yok. Bu Meryem'e girdi.
Bir şey söyleyeceğim.
Önemli değil.
Kimin tabağı dolarsa o mu kazanıyor paraları?
Evet.
Aynen.
Süper.
Durun.
Ben de sıra anne.
Tamam hadi.
Anne diğer tur sen oynamayın.
Tamam hadi. Gitti.
Oynayacak annem Hazal.
Oh, gitmedi o.
Vay.
Açarım ben.
Baban hile yapıyor.
He he.
Başladı. Başladı gene.
Aha.
Başladı gene. Şu benim yeşil miydi?
Anne.
Hı
Evet.
Evet seninki yeşil.
hı.
Tamam hadi.
Ben aldım.
Tamam Meryem'de de sıra. Kimin?
Benim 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 benim.
Aa Hazal bir tane kaldı.
İki mi?
Evet.
Evet kim?
Bakayım. Evet Hazal bir tane kaldı.
Ben de bir tane.
Eyvah.
Tamam.
Hadi bakalım. At.
Üflüyor ya. Meryem. Üfleme. Aa içinden çıktı.
Yes.
Evet.
Baba sen.
Mor top.
Sıra karıştı gene.
Mor top.
Mor top.
Mor top.
Sıra gene karıştı.
En sevdiğim tek renk mor. Anneme gelecek.
Kime?
Kendi.
Baban.
Baba bir tanesin.
Sarı.
Anne ben de evet bir
Bir mi?
Evet bir tanesin.
tanesin.
Diğer ikini bana atmıştın. Ay.
Ay.
Ben de ya ben bir tane
Bir dakika
Güzel.
atayım.
dur.
Bak.
Şu
Bakayım. Hazal kazandı. İnanmıyorum.
Devam.
İlk Hazal kazandı. İlk Hazal kazandı. Sıra kimde? Meryem'de. At Meryem bekle.
Başlayalım.
Meryem atacak. İlk kazanan Hazal ve para dolu kaseyi kazandı arkadaşlar. Bütün para dolu kase. Aa.
Açılmaya.
Hazal'ın kasesi. Evet biz challenge'a devam ediyoruz. Geriye kalan 3 kase için atıyorum, atıyorum.
Haydi
Bak şimdi çok zor yani bir tanesi boşalınca.
Meryem. Baba seninki bu, annemki bu, Meryemki de bu.
Hadi be, hadi be.
Hadi.
Ay inanmıyorum benim de.
Hayır, annesi.
Meryem, Meryem hadi yeşile, yeşile, yeşile.
Hayır.
Bay bay.
İçinden çıktı. İnanmıyorum. Sıra bende.
Hayır.
İnanmıyorum oraya çarp. Bu tarafa gidiyor ya. Şu tarafa atıyorsun.
Ver anne.
Aa.
Bak bakalım kaçtı. Tamam. Bakıyoruz. Hop pardon.
Oho.
Oo, gördün mü? Çok iyi. Meryem nefesini çekiyor. Top orada kaldı.
Yok. Ha, onu.
Atıyor baban ona yardımcı. Aa, sıyırdı bakalım.
Ay.
Aa kaç oldu?
İki.
Zaten kendi rengi de sarıydı.
Ee,
Bu da. Aa.
Atıyorum.
İnşallah ben gidiyor
Aa boş. Baban kendininkini atıyor ama.
Kendikini.
Ay.
Aa.
Ay sıyırdı.
Body, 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 senta, body, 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 senta.
Meryem de hızlı gideceğine inanıyor. Bekle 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 bekle.
Kim attı?
Ben hmm, boş.
Hadi.
Oy.
Ay.
Eyvah. Ben
Anne senin alacağın e, a, 2, 4, 6, 8, 800 TL.
baban az daha babanın kasesine gidiyordun.
Allah Allah.
Meryem dur sakin ol. Ve ay içinden çıktı.
Anne ben.
Vay ben de.
Girdi mi?
İki. Evet iki oldum. Bakayım bakayım bakayım.
Evet ikisin anne.
Ah, ha, ha.
Baban kazandı ya.
Baba.
Baban kazandı.
Cocuk senta,
Baba ikinci.
Baban kazandı.
senta.
Baba.
Hmm, çok üzgünüm.
Nerede yedim paraları söyle.
Mer Meryem'le challenge yapıyoruz biz.
Meryem yerine atıyorum.
Tamam Meryem'in yerine babası atıyor.
Böyle işte.
Hadi hadi.
Evet. Ya da dokunmayalım. Oo.
Aa, kaç?
Kaç?
Üç.
Üç. Ben kazandım.
Oo. Meryem, kızım senin şansına bak.
Bu oyunun kazananı kim? Tabii ki ilk önce Hazal birinci, ikinci baba, üç anne.
Meryem.
Meryem ne oldu?
At babacığım.
At hadi.
Al, hadi sen de.
Meryem bekle ben ortaya getirelim.
Meryem sende sıra hadi.
Çok yandı.
Meryem bak bak. Aha, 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 aha.
Meryem bak bak gidiyor top. Gidiyor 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 gidiyor.
Ah, ah, ah.
Hayır.
Meryem at hadi. At hadi at hadi.
At. Hayır, Meryem atıyor.
Meryem at hadi.
Hadi aşkım.
Hayır.
Aşkım.
Yavaş at, yavaş.
Meryem kazanacak.
Yavaş at, yavaş at, yavaş.
Girdi. Sıra Meryem'de. Evet.
Dur.
At bakalım.
Yavaş, yavaş, yavaş. Şöyle bırak. Şuradan bırak. Şuradan bırak topu. Hiç elinle itme.
Ne oldu?
Bırak. Bırak. Bırak.
Evet, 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 evet.
Ay.
Ay içinden çıktı.
Hayır.
Yeşil at bence. Yeşil
Bırak.
İşi attılar.
at, yeşil at.
Bırak. Bırak.
Yeşil at.
Ha. Hadi.
Ay gitti. Bir tane de ben atayım.
Hayır. İki top arka arkaya.
Evet bir tane.
İki topu böyle bırak.
Evet iki top at.
İki topu bırak.
At. Bakalım Meryem kazanabilecek.
Oo.
Evet Meryem kazandı. Meryem kazandı. Kanalımıza abone olmayı.
Unutmayın, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın. Geri kazan da benim.